Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde de altı bilen çıkmadı. altı bilen sıfır, beş artı bilen joker sıfır, beş bilen sadece iki kişi oldu. Güzel para almışlar. yüz otuz birin bir bin altı yüz lira. dört bilene de bir milyar beş yüz otuz yirmi kuruş vermiş. Ve üç bilene de doksan altı nokta doksan vermiş. iki bilene de on nokta beş, on T L beş. Biz de zaten iki tane sayı bildik. Hem onları şimdi sizlere göstereceğiz. Bakın burada on bir ve otuz sekiz rakamını bilmişik burada gördüğünüz gibi bakın. Tarihte burada, tarihi de yine de gösterelim burada. Bazıları inanmaz belki, tarihi de gösterelim. Bakın burada sekizinci ayın yirmi dördü tarihi de gösterelim. Bakın ikişer rakamla biz de dördü kaçırdık. Bakın yirmi beş gördüğünüz gibi yirmi yedi rakamı çıktı gördüğünüz gibi bakın. İki rakamda ve kırk yedi yazdık. kırk beş rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın kırk beş rakamını altta yazmışık. Bakın otuz üç joker satabilmişik. Burada joker sayılmadığı için burada sadece bilmişik. Keşke kırk beş sayısını burada yazmış olsaydık. Burada da yine bakın otuz üçlere hep, hep jokere denk gelmiş. Bakın otuz üç rakamları hep bakın hep jokere denk gelmiş hep. Gördünüz bakın jokere denk gelmeseydi iki burada olacaktı. Burada da yine iki olacaktı. Burada da yine iki olacaktı. üç tane yerde iki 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 olacaktı. Keşke joker çıkmamış olsaydı. Normal numaradan çıkmış olsaydı burada. Bakın çoğu yerdemizde iki olacaktı. Bakın otuz üç seksen sekiz tutmuş olacaktı burada da yine. Burada sadece tutmayacaktı. Burada tutacaktı yine iki. Burada da yine iki tutmuş olacaktı. on, yirmi, otuz T L para almış olacaktık o zaman. Daha iyi olurdu. Keşke otuz üç normal rakam olarak çıkmış olsaydı ama gördüğünüz gibi burada ikişer rakamla kaçırmışık gördüğünüz gibi burada işte yirmi beş, yirmi yedi, kırk yedi gördüğünüz gibi iki rakam fazla, iki rakam eksik. on bir ve otuz sekiz rakamını zaten bilmişik gördüğünüz gibi. kırk beş rakamını burada yazmışık yani gördüğünüz gibi. Bakın seksen sekiz rakamını bile burada yazmışık. Bakın aslında bakın şurada bakın bir, kırk beş sayısı burada var. seksen sekiz sayısı da burada var. Bakın burada yazmış olsaydık belki de dört tane sayı yakalayabilirdik yani. Sayıları aslında bulmuşuk yani. Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Yazmayın şekli yüzde yüz tutmuş. Birinci sayıya dokuz ile rakam yazmayın demiştik. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz veya otuz dokuz. Bakın ne çıkmış? on bir. İkinci sayıya iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Yani iki, on iki, yirmi iki, otuz iki veya kırk iki yazmayın demiştik. Veya elli iki, yirmi yedi çıkmış. Üçüncü sayıya da yine iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on iki, yirmi iki, otuz iki, kırk iki veya elli iki, otuz sekiz çıkmış.
Dördüncü sayıya da dokuz ile rakam yazmayın demiştik. yirmi dokuz, otuz dokuz veya kırk dokuz veya elli dokuz, kırk beş çıkmış. Beşinci sayıya da beş ile rakam yazmayın demiştik. elli beş, kırk beş, altmış beş, yetmiş beş veya seksen beş, elli sekiz çıkmış. Son sayıda sıfır ile rakam yazmayın demiştik. yetmiş, seksen, altmış, elli diye gördüğünüz gibi seksen sekiz çıkmış. Ve gördüğünüz gibi yazmayın şekli tam yüzde yüz tutmuş oluyor. Bakın şimdi buradaki kaçırdığımız rakamları göstereyim bakın. on yazdık, gördüğünüz gibi on bir çıkmış bakın. Ben zaten öyle değiştirme yapmıştım zaten. Burada kırk beş sayısını bilmişik gördüğünüz gibi. Bakın kırk beş sayısını bilmişik. Burada keşke değiştirmemiş olsaydım oradaki kırk beş sayısını ama on sayısını orada değiştirmiştim. Ben orada bakın orada yedi sayısını bile aynı bırakmışım. Bakın gördüğünüz gibi bakın yedi sayısını aynı bırakmışık. on sayısını ben bir rakam değiştirmiştim. Burada bakın burada on beş, bakın burada on beş var. Bakın ben bir rakam değiştirmiştim bunu. Bunu değiştirmiştik. Gördüğünüz gibi burada on altı sayısı denk gelmiş oluyor. yirmi beş sayısında yine aynı bırakmıştık. Bakın otuz dört sayısını ben bir artırmıştım. dört sayı art-, artırdım ve otuz sekiz dört sayı artırarak şey yaptım. Ve keşke kırk beş rakamı yazsaydık. Buraya kırk yedi yazmasaydık da üç tane sayı yakalamış olurduk. doksan altı T L almış olurduk. İşte buradaki sayıları da biz de gördüğünüz gibi değiştirerek oynuyoruz işte arkadaşlar. Bakın hep burada bile jokerleri bilmişik gördüğünüz gibi otuz üç. Ama bakın burada bile otuz üç yazmışık gördüğünüz gibi. Burada bile otuz üç vermişik bakın burada bile gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi kırk dört bilmişik gördüğünüz gibi. elli dört elli sekiz çıkmış. dört rakamdan kaçmış burada da gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılara toplanmış hem hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizler onları göstereceğiz ve çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın on, bir daha on bir. on, bir daha on bir. Bakın çapraz denk geliyor bakın zaten. Gelelim burada yirmi yedi sayısına. otuz dörtten yedi. otuz dörtten yedi. Bakın böylemesine bir çıkma şekli denk gelmiş. yirmi yedi sayısı. Gelelim burada otuz sekiz rakamına. otuz dört, dört daha otuz sekiz. otuz dört burada gördüğünüz gibi. dört daha otuz sekiz bakın. Böyle bir toplama şekli yap. Denk gelmiş. Ben zaten öyle şey yapmıştım. Buradan da artırarak o şekilde yapmıştım. Gelelim burada kırk beş sayısına. otuz beş, on daha kırk beş. otuz beş burada gördüğünüz gibi. on daha kırk beş bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada elli sekiz rakamına. elli bir, yedi daha elli sekiz. elli bir burada gördüğünüz gibi bakın. yedi daha elli sekiz bakın. Böyle çapraz denk gelmiş. Gördüğünüz gibi bakın bu şifre sayesinde çıkıyor gördüğünüz gibi bakın. Bu şifre sayesinde çıkıyor illaki gördüğünüz gibi. Gelelim burada seksen sekiz rakamına. yetmiş, on sekiz daha seksen sekiz bakın. yetmiş, on sekiz daha seksen sekiz bakın. Bu şekilde denk gelmiş.
otuz üç de elli birden on sekiz. elli birden on sekiz çıkınca otuz üç sayısı Joker'de bu şekilde denk gelmiş. Gördüğünüz gibi bakın. Sağlamasını yaptık gördüğünüz gibi bakın. Bu şifre sayesinde her şey ortaya çıkmış oluyor. Bizim bu toplama şeklimize bağlı ve oynayacağımız sistem türlerine de bağlı. Gördüğünüz gibi iki kişi bilmişti bakın. Sadece beşi. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız tam beş. Bakın bu sistemden de oynamış olsaydınız yine beş bakın. iki tane beş var. İnşallah böyle sistemler yavaş yavaş tutmaya başlar beşler. Diğer sistemlerden dört, bu sistemlerden üç, bu sistemlerden hep dört, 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 dört. Bu sistem iki sistemden de beş. Bakın ondan itibaren on bir sayısı, yirmiden itibaren yirmi yedi sayısı, otuzdan itibaren otuz sekiz sayısı, kırktan itibaren kırk beş sayısı, elliden itibaren elli sekiz sayısı. Bakın gördüğünüz gibi bakın bu sistem türü tam denk gelmiş oluyor. Şimdi gelelim buradaki sistemi de gösterelim. Bakın ondan itibaren gördüğünüz gibi on bir çıktı. yirmiden itibaren yirmi yedi, otuzdan itibaren otuz sekiz, kırktan itibaren kırk beş, elliden itibaren de elli sekiz gördünüz bakın. Bu sistem türünden de oynamış olsanız tam beş tane belki sayıyı denk getirebilirdiniz yani. Şimdi gelelim yeni formümüze. Yeni formümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formümüzde de çıkardığımız sayılar yedi, on bir, yirmi altı, otuz, kırk üç, elli yedi, dört, on beş, on altı, yirmi, otuz yedi, kırk bir, yirmi, otuz dört, kırk altı, elli bir, altmış sekiz, yetmiş altı, otuz yedi, kırk bir, elli beş, altmış dokuz, yetmiş altı ve seksen bir. dört tane tahmin yaptık. Çünkü dört tane oynanıyor genellikle. O yüzden öyle tahmin yaptık ve buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane sistemden beş tane sayı denk gelmişti gördüğünüz bakın. Bu sistemden ve bu sistemden de gördüğünüz gibi denk gelmişti beş. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Gördüğünüz gibi geçenkinde gördüğünüz gibi tam yüzde yüzü tutmuştu. Birinci sayıya dokuz ile rakam koyma. Yani dokuz ile ilgili rakam dediğimizde dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz veya kırk dokuzdan başlama burayı. İkinci sayıya üç ile rakam. üç ile rakam dediğimizde buraya üç, on üç, yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üç ile başlama ikinci sayıyı. Üçüncü sayıya iki ile ilgili rakam. iki ile ilgili rakam dediğimizde yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki rakamıyla başlama veya on iki. Dördüncü sayıya beş ile ilgili rakam. beş ile ilgili rakam dediğimizde on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş rakamıyla buradan başlama. Hatta yetmiş beş bile. Beşinci sayıya da iki ile ilgili rakam. iki ile ilgili rakam dediğimde yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki, yetmiş iki rakamı veya seksen iki rakamını buraya denk getirmeyin. Son rakama da yine iki ile ilgili rakam denk getirmeyin. Yani sonra değil otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki, yetmiş iki veya seksen iki rakamını denk getirmeyin son rakama. Ve bu şekilde artık arkadaşlar şimdi bir tanesini ben yine örnek sunacağım bakın. yedi sayısını buradan aldık. on bir sayısını buradan aldık. Bakarsınız burada şifredeki içindeki rakamlar tutabilir bakarsınız. yirmi altı sayısını denk getirdik.
on üç, on üç daha yirmi altı. Bakın iki kere ben toplama şekli yaptım. Gelelim burada otuz rakamına. otuz rakamını buradan aldık. Gelelim burada kırk üç rakamına. kırk üç rakamını denk getirdik. otuz, on üç daha kırk üç. Bakın böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada elli yedi rakamına. elli yedi rakamını denk getirdik. otuz ile yirmi yedi böylemesine çapraz toplama şekli yaptım ben böyle ve elli yedi rakamını da bu şekilde denk getirdik işte. Siz de işte buradaki sayıları iki tane gene aynı bırakmaya çalışın. Diğer rakamları birer ikişer rakamlarla, üçer rakamlarla değiştirmenizi öneriyoruz. Buradaki yazdığımız sayıları da genellikle gene iki tane aynı bırak. Diğer rakamları bir alt bir üst oynamanızı öneriyoruz. Ve buradaki sayıları da aynı o şekilde diyoruz yine. Yine genellikle burada iki tane sayı aynı bırak. Diğer rakamları birer ikişer, üçer rakamlarla değiştirerek yapmanızı öneriyoruz. İşte biz bile oynarken bu sayıları birer ikişer rakamlarla değiştiriyoruz. Bazen yeri geliyor ki dört rakamla bile değiştirebiliyoruz yani. İşte burada değiştirdiğimizde dört rakamla bile değiştirdim ben. Çapraz denk geldiği için. Burada otuz sekiz rakamını ben o şekilde değiştirmiştim. otuz dörtlü dört rakamla değiştirdik. Keşke bu kırk yedi rakamını da kırk beş olarak bıraksaydık. Burada üç tane sayı bilmiştik. yirmi beş sayısında iki sayı yukarıya doğru oynamış olsaydık dört tane sayıyı bilmiş olacaktık işte gördüğünüz gibi. Joker sayılarını zaten gördüğünüz gibi bilmiştik hep zaten jokerleri. Burada da yakın kaçırmıştık gördüğünüz gibi. Ve burada da kırk dört sayısı yazmıştık bakın gördüğünüz gibi bir rakamda kaçmış. elli beş gördüğünüz gibi burada elli beş elli sekiz rakamı çıktı bakın. elli yedi bakın bir rakamda kaçıyor bakın. Bir rakamda kaçıyor gördüğünüz gibi iki tanesi gördüğünüz gibi. Bu da tutmuş oluyor bakın. Bu da gördüğünüz gibi üç birer rakamda gitmiş bakın. kırk dört bakın otuz üçü saymıyoruz joker olduğu için. Bakın kırk dört kırk beş çıktı gördüğünüz gibi. elli yedi elli sekiz çıktı bakın. Gördüğünüz gibi burada da üç tane sayıyı yakalayabilirdik yani işte. İşte biz de o sayıları öyle değiştirerek işte oynadığımız için denk geliyor. İşte kim arkadaşlar da diyor ki işte ya altı tutturmak mümkün değil. Tamam kardeşim, ona biz kanıtlıyoruz, doğruluyoruz. altı, biz altıyı aramıyoruz arkadaşlar zaten. Bizim gayetimiz beş, dört, üç tutsun. altının peşinde değiliz. Zaten altıyı tutturmak mümkün değil zaten. Biz onu zaten onu biliyoruz. Sanki bilmiyormuş gibi yorumlar yazıyorlar. altı tutmak mümkün değil. Tamam ama biz ne arıyoruz burada? Diyoruz ki dört beş tanesini denk getirsek yeter bize. Çünkü beş de bilsek bak yüz otuz bir milyon para vermiş neredeyse. O civarda gördüğünüz gibi. Yine de iyidir yani beş mi bilsek bile bize yeterli diyoruz yani. Biz altının peşinde değiliz. altıyı da vuramıyoruz. Ya da beş artı jokerin peşinde de değiliz. beş de bilsek bize yeter diyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve buradaki tüm sistem şekillerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız artar ve yazmayın şeklinde bozmayacak şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Çarşamba günü Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.